İşte bu!
Oğlum beni... Size kolay gelsin arkadaşlar. Benim biraz işlerim de.
<laughs> Müthiş ekibiz.
<laughs> Sen dışında evet. Melis, sana emanet verdiğim şeyler vardı ya hani şeyler.
Hı hı, hı hı.
Onları artık almanın ve saklamanın yeri geldi. Hadi onları bize ver artık. Ver Melis.
Emin misin?
Eminim artık onları, hadi 3 tane oldular.
Tamam, tamam.
Hadi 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 hadi.
Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar şey kazması olan var. Tamam.
Melis yani bir gün kazma yaptığın gün bugün oyunun bittiği gündür.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hala bize bak buranın şifresini de söylemedi Emad. Farkındasın değil mi kardeşim benim? Ha?
Şifre ne lan?
Bakın elimde neler var bakın.
Oo, dur.
Hayır, dur dur dur, onunla oynama. Onunla oynama.
Şimdi sakince onu bana at Melis.
Evet.
Sakince.
Güm.
Lütfen.
Güm değil.
Güm mü?
Pat.
Sakince.
Bum. <laughs>
Sakin ol Melis. Bizde...
Ya bir şey diyeceğim, biz bununla nasıl bir takım olabiliriz ya?
Bir şey diyeceğim.
Ay çok eğlendim, niye bilmiyorum.
Burada bir tuhaflık var.
Ne?
Nasıl tuhaf?
Zaman taşını biz bulduk. Güç taşını geçen bölüm bulduk. Gerçeklik taşını da biz bulmuştuk. Soul Stone'u biz mi bulduk yoksa Melis bunu sen saklıyor muydun? Ha?
Lan?
Doğruyu söyle. Melis!
İhanet!
Melis!